Ben bunca yıllık kabzımalım sayın müfettiş. Şehir halkına yıllardır hizmet ederim. Hiç kendi malımı denize döker miyim? Bir kazadır o işte.
Kaza olduğuna dair tanığın var mı?
İnsaniyetlik için konuşacak yok mu içinizde?
Ben varım.
Heh.
Anlat bakalım nasıl oldu?
Ee, malı mavnadan boşaltırken bir dalga geliyor ve mavna yan yatıyor. O canım ıspanaklar da denize dökülüyor tabii.
Bu nasıl bir dalgadır ki sekiz ton ıspanağı kuru yaprak gibi denize döküyor? Siz buna inanıyor musunuz Hıdır Bey?
Beyim, bu hal böyle daha nice dalgalar görmüştür. Geçen ayın başında on iki ton narenciyem denize dökülmüştü.
Böyle saçmalık olmaz. Bu olayın aydınlanması gerek. Başka gören yok mu?
Burada çalışanlar çok meşguldür sayın müfettiş bey. Görmezler, duymazlar, işitmezler.
Tekrar ediyorum, hiç kimse görmedi mi?
Ben gördüm efendim.
Neyi gördün?
Ispanakları denize döken dalgayı.
Adınız ne?
Ökkeş Uyanık efendim.
Gördüklerini anlat bakalım.
Efendim, ıspanakları bizim arkadaşlarımız denize döktüler. <laughs> Ama onların kötü bir maksatları yoktu. Ispanak bol olunca kıymeti düşermiş. <laughs> Kardeşlerimiz de vatandaşa kıymetsiz ıspanak yedirmek istemedikleri için denize döktüler. <laughs>
Dökenlerin kimler olduklarını söyleyebilir misin?
Hmm, söyleyemem, çünkü gözüm ıspanaklarda kalmıştı.
Yazdınız mı?
Evet.
Gelin. İfadenizi imzalayın. Hakkınızda soruşturma açılacaktır. İşlediğiniz suçun hesabını vereceksiniz. Gelin çocuklar.
<laughs> İdris abi, ismimi gazeteye yazarlar mı ıspanakları gören adam diye? <laughs>
Yazarlar. Ama ıspanakları gören değil, dayak yiyen adam diye yazarlar.
Ah, vurmayın be, biz din kardeşiyiz, insaniyetlik yaptıysak fena mı ettik? Ah!